Sinüs değeri hangi açıyı alırsa alsın eksi 1 ile artı 1 arasında değer alacaktır. Bunu 4 ile çarparsak burası eksi 4 olur. Burası 4 olur. 7 çıkartırsak burası da eksi 11. 7 çıkardığımızda burası da eksi 3 olacaktır. Kaç tane tam sayı değeri alabilir dediğimizde eksi 3 dahil, eksi 11 dahil toplam kaç tane sayı var diye düşünebiliriz. Burada 11'den 3 çıktı 8, 1 ekledik. 9 tane sayı değeri alabilir. Kosinüsün alabileceği en küçük değer eksi 1'dir. Eksi 1 olduğu zaman eksi eksi artı yapar. 12, 5 daha 17 çıkar. Alabileceği en büyük değer de 1'dir. 1 olduğunda da 5 eksi 12'den eksi 7 çıkar. Dolayısıyla bu ifadenin alabileceği en büyük değer 17, en küçük değer eksi 7'dir. Topladığımız zaman da sonuç 10 olarak bulunur. Sinüs, kosinüs eksi 1 ile artı 1 arasında değer alır. Bunlar dahil. En küçük değer eksi 1, en büyük değer artı 1'dir. Bundan yola çıkarak istenen ifadeyi oluşturalım. Önce eksi 5 ile çarpıyoruz. Burası artı 5, burası eksi 5 olacak. Tekrar düzenlediğimizde eksi 5 çarpı sinüs x eksi 5 ile artı 5 arasında değer alacaktır. Bunlar dahil. 3 ilave ettiğimiz zaman her tarafa 3 ilave ediyoruz. Eksi 2 8 olarak değişiyor. Sonra 2'ye bölmüşüz. İstenen ifade budur. Eksi 1 dahil 4 dahil aradaki değerleri alıyor. Alabileceği en küçük değer eksi 1'dir. En büyük değer 4'tür. En küçüğü sorduğu için cevap eksi 1. Açılarda farklı değişkenler kullanıldığı için birbirinden bağımsız. Burada en büyük değer için sinüsün en büyük, kosinüsün en küçük olması gerekiyor. Sinüs açı ne olursa olsun alacağı en büyük değer artı 1'dir. Kosinüs için de eksi 1'dir. Buraya eksi 1 yazarsak eksi eksiden artı gelir. Artı 3'ten 4 olur. Bu ifadenin alabileceği en büyük değer 4'tür. En küçük değerde de bu sefer çıkarılan en küçük, çıkan en büyük olması gerekiyor. Sinüsün alabileceği en küçük değer eksi 1'dir. Kosinüsün alabileceği en büyük değer de burada artı 1'dir. 3 ile çarparsak 3 olur. Eksi 3'ten eksi 4 gelir. 4 eksi 4'ten çıkardığımız zaman 8 daha büyüktür. Açı olarak, yani şurada parantezlerin içerisinde reel sayı olarak ne bulunursa bulunsun, kosinüs ile sinüsün alabileceği değerler eksi 1 dahil 1 dahil aradaki değerlerdir. O yüzden hangi aralıkta bulunur demek en küçük hangi değer alabilir, en büyük hangi değer alabilir demektir. Burada 11 ve 4 katsayıları var. Buraya da artı eksi 1, artı eksi 1 gelecektir. Baktığımızda eğer zaten şuraya 1 verirsek başında 4 olduğu için eksi 4 olur. Kosinüsten de eksi 1 gelirse burası eksi 11 olacaktır. Eksi 11 eksi 4'ten eksi 15 bulunur. Alabileceği en küçük değer budur.
Yine aynı şekilde en büyük değere bakacak olursak burada 1 gelirse 11 olur. Burada da eksi gelirse artı yapacağından 15 olur. Yani eksi 15 ve artı 15 dahil aradaki değerleri alabilir. X ve Y değişkenleri burada farklı. Dolayısıyla bunlar birbirine de bağlantılı değil. İstediğimiz şekilde değer verdiğimizde en küçük 15, en fazla 15 olurlar. A çarpı sinüs x artı b çarpı kosinüs x gibi bir ifadede bunun toplamın alabileceği en büyük değer, bunların kareleri alınır önce. A kare artı b kare, sonra bunun karekökü alınır. Pratik olarak bu şekilde bulunur. En büyük değer bunun artılısıdır. En küçük değer bunun eksilisidir. Buna göre başında katsayı olarak 1 var. Burada da kök 3 var. Karelerini alırsak kök 3'ün karesinden 3 gelir. 1'in karesinden 1, 4 olur. Karekökü de burada 2 olarak bulunur. Bunun alabileceği en büyük değer 2, en küçük değer de eksi 2'dir. Cevap 2. Sinüs ve kosinüs belli katsayılar çarpılıp toplandığı zaman bu ifadenin alabileceği en büyük en küçük değeri bulmak istersek katsayıların karelerini alır toplar karekökünü alırız. Artılısı en büyük, eksilisi en küçük değerdir. Yani 24'ün karesi artı 7'nin karesi dediğimiz zaman 7, 24, 25 üçgeninin uygulaması var burada. Dışarıya 25 olarak çıkar. En büyük değer 25'tir. En küçük değer eksi 25'tir. Dolayısıyla M reel sayısı en az eksi 25'tir. En büyük, en küçük değer toplamını bulmak istediğimiz zaman karekök içerisinde burada a'nın karesi artı 4a kare olur. 2a'nın parantez karesi. En küçük değer dediği için başına eksi gelecektir. Eşittir diyoruz burada. Eksi 4 karekök 5'tir. Bunu düzenlersek 5a kare yapar. Şuradaki eksiler gider. A kare dışarıya mutlak değer içinde a diye çıkar. Zaten pozitif olduğu için a karekök 5 eşittir 4 karekök 5 olur. Bunlar gidince a değeri 4 olarak bulunur.